Plan görünüşünü, kuş bakışı görünüşünü çizdiğimiz merdivenimizi şimdi izometrik olarak çizeceğiz. Hemen Snap moda sağ tıklıyorum. Snap butonun üzerine Rectangle Snap'ten izometrik Snap'e geçiyorum arkadaşlar. Artık izometrik çizeceğim. Şu şekilde şu bütün objelerimi seçeyim. Ölçü katmanını atayım arkadaşlar. Ölçü katmanını da geçici olarak lambalarını kapatayım. Yani şu alanı kullanmak istiyorum. Peki. İzometrik sisteme geçiş yaptık arkadaşlar. Şu arkadaki ızgaraları da görmek istemiyorum. Izgaralarda ne yaptık? Grid ya da F7 butonunu aktif pasif yaparak ortadan kaldırdık. L Enter yapıyorum arkadaşlar. İzometrik sistemde tabi açıyı düzgün 30, yani normalde düzgün çizim yapmak için ne yapıyorduk? F8'e basıyorduk. Burada da aynı şekilde F8'e basacağız ki 30 dereceye kilitlenmiş bir şekilde hareket etsin. Peki. Sahanlık genişliğimiz kaçtı arkadaşlar? 100. 100 birim çıktık. Sahanlığın aşağı yukarı 15 santimlik bir sahanlığımız olsun arkadaşlar. 15 santim. Tekrar 100 yapıyorum. Sahanlığın sol bana bakan şu kenarını yapmış olduk. Buradan F5'e basıyorum arkadaşlar. Düzlem değiştiriyorum. Toplamda kaç santimde? 250. 250. Şu 250 şimdilik dursun. L enter yaptım. Şimdi buraya geldim. Toplamda merdiven kolumuzu modellemeye geçelim. Şimdi toplamda 250 idi. 120'si merdiven koluydu. 120 gidiyorum. 120 gittik. 120 gittikten sonra şimdi yapmam gereken nedir? 30 santim basamak genişliğimi ilerletmek. Tekrar 120 geldim. Sahanlıkla aynı hizada olan birinci basamağımı yapmış olduk. Tekrar L enter yapalım arkadaşlar. 15'er santim 15'er santim aşağı doğru ineceğiz. 15 F5 yapıyorum 30. Tekrar F5 yapıyorum. Eğer duruma göre aşağı çektim 15 oldu. 15 aldım. Tekrar 30 yaptık arkadaşlar. Tekrar 15 yaptık. Şimdi artık bu işi biraz daha pratikleştirelim. Şimdi bana ne lazım? 1, 2, 3. C Enter yapayım arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. L Enter yapalım. F5 yapalım. 120'yi enterlayalım arkadaşlar. Şu takımı şu şekilde C Enter yapalım.
1, 3 basamağım hazır. Bu 3 basamağı şöyle komple taşıyayım arkadaşlar. C Enter yapıyorum. Şu köşeden tutuyorum. Şu uca aktarıyorum. 3, 6, 9. Kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. basamakla sahanlığım aynı hizada. Peki. Şimdi burada ne yapacağız artık? L Enter yapıp 15 santimde aşağı doğru sahanlığımızı belirleyeceğiz değil mi? 15 santim. Tekrar 15 santim bu tarafa geliyorum. Sahanlığımızın genişliği neydi? 100. Derinliği 15'ti. Tekrar 100 geldiğimde burayı kapattık bakın. Sahanlığımızın boyu kaçtı? 250. Tekrar 100 gidiyorum. Burayı kapattığımda bakın ne oldu? Şekil kapanmış oldu. Yapmam gereken artık şu merdivenin alt sahanlığıyla üst sahanlığının birleştirmek. Bakın bu kenar hazır. Hemen şu alt kısmı da kapatalım arkadaşlar. İster hiza alabiliriz şuradan. Bakın şu şekilde. Bu kenar hazır. Şimdi gelelim. Burada dikkat edelim arkadaşlar. Aşağıdan yukarı doğru gideceğiz. Çünkü yukarıda referans alabileceğimiz bir noktamız yok. Ne var hemen burada? 10 santimlik bir merdiven kovamız var. Merdiven kovasından sonra ne var? Hemen basamak geliyor. 15 santim yükseldim. 30 santim içeri geldim. 15 santim yükseldim. 30 santim içeri geldim arkadaşlar. 15 santim yükseldim. 30 santim içeri geldim. Bu şekilde bir tane daha yapalım. Şu şekilde 30 santim olarak yapalım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve tabii şunun başını da alalım. Başlangıcını da alalım. Co enter yapalım. 1, 2, 3'er 3'er çıkacağım. 3, 6, 9. Kontrol edelim. 1. Yani 9, 9. basamak, 10. basamak, 11. basamak, 12. basamak, 13. basamak, 14. basamak, 15. basamak, 16. basamak, 17. basamak, 18. basamak ve sahanlık. Hemen şuradan arkadaşlar ne yapacağız? 120 gideceğiz. 100 sahanlık genişliği, 250 sahanlık boyu, 100 sahanlık genişliği. Tekrardan şu şekilde boyunu kapatmayı unutmayacağız arkadaşlar. Tabi ne var burada bir de? Sahanlığımızın et kalınlığı olan 15 santim, 100 santim, Şu şekilde tekrar bağladık arkadaşlar. F5 250 yukarıdan direkt yukarıya arkadaşlar F5 yaparak kapatmış olduk. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir durum var. Birbirinin içine göremediğimiz kısımlar olacak arkadaşlar. Birbirinin içine girme durumları olacak. Tekrardan ne yapacağız? 120 F5 yapıyorum. 30. Şimdi burası kapandı. Şimdi L Enter yapıyorum. Şuradan F5 yaparak F5 yaptım. 120 giriyorum. 30 giriyorum. Bakın ne oldu? Birbirinin içine girdi. Yani göremediğim kısımlar var. Bunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane daha oluşturalım. Üçüncü basamağı da yapalım. 120 30. Bakın şu şekilde birbirinin içine girdi. Burada yapmam gereken trim. TR Enter yaptım. Hepsini seçtim. Sağ tıkladım. Lazım olmayanlar şu parça buna göre, bu parçanın şu çizgiye göre bu tarafa lazım değil. Aynı şekilde bu parçanın şu çizgiye göre burası lazım değil. Tek tıkla hallettim. Şimdi yapmam gereken bunu seçmek ve aşağı doğru çoğaltarak gitmek. C Enter. Bakın şu şekilde. Şu şekilde. Son bir tanesi kaldı ama şurada trimlemem gereken bir yer var. Orayı da yapalım. Çünkü yukarıdaki şu parçayı aşağı taşımış olduk. Şöyle tek seferde seçtik arkadaşlar. Şurası TR Enter yaptık. Buraları aldık. Son olarak bir hamlemiz kaldı. Bunu da göre göre yapalım diye 120 ile arkadaşlar şu şekilde 30 yaptığımızda hemen fazlalığını TR Enter yaparak şurayı almış olduk. Devam edelim. Hemen şimdi burası neydi? Sahanlığın başlangıcıydı. 100 aldık bakın. Nereye geldi? Bakın doğru yerdeyiz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir, şurada sahanlığın aşağı doğru devam etti. Yani aşağıya doğru bir 15 santim daha var. Bakın buraya geldi. Şimdi burada dursun. Bir de burada var sahanlık. Burada da aşağı doğru 15 santim devam etti. Bu köşeden aşağı doğru gittiğimizde şu boşluktan neyi göreceğiz? Merdivenin basamak üst kısmını değil de basamaklarını değil de altını da göreceğiz. Onun için L Enter yapıp şu iki kenarı bakın şu şekilde birleştirmemiz gerekiyor. Şimdi TR Enter yapacağız arkadaşlar. Seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Şu parça tek parça olduğu için sildim. Şuraya geldim. TR Enter yapıyorum. Hepsini seçtim. Sağ tıkladım. Bakın gitti. Evet. Merdivenimiz bu durumdan bu duruma gelmiş oldu.
Tekrar lambaları açtığımızda arkadaşlar merdivenimiz ön üst görünüşten, kuş bakışı görünüşten izometrik çizim haline getirmiş olduk.